Evet. Şöyle döndürelim. Hı. Gidelim buradan. Sesini açtın mı? Ses açılmış. Beni de tarif etme.
Ben mi?
Yani. Şuradan silah var galiba. Ne ya?
Alma onları.
Niye?
Bak kire girebilirsin. Girebilirsin. Fıstık fıstık silahlar var zaten.
Tamam, yavaş yavaş oyna. Şey yazmadan yap ki bir saat telefonu sanki kasıyor mu ne yapıyorsa. Şurada yap ki görüntün de biraz güzel çıksın.
Allah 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 Allah. Buraya çıkmam gerek hemen. Nerede sıkılacağım? Mavi geldi.
Hı.
Evet. Gidiyoruz.
Şuraya yap, şuraya otur bakayım. Şöyle gel, şöyle gel. Ha yaslan şuraya. Ha. Dur, şimdi daha, daha kötü oldu. Bu tarafa geç. Şu tarafa yaslan. Böyle yaslan, böyle böyle. Ha, ha, ha. Hı. Evet, bak şimdi yüzün daha iyi parlak gözüküyor. Neden? Bir ışıktan biliyor musun? Ah.
Bak canım gidiyor orada.
Ah.
Buradan kurtulmam gerekiyormuş.
Dur şuradan oynayayım ben de. Nereden? Oh, <laughs> ben de buradan izlemeye çalışıyordum. Bak yüzünün parmağını biraz aşağı yap. Ha tamam yeter. Biraz da yukarı yapabilirsin parmağını. Hani halen kimseye ateş etmiyorsun.
Ne?
Kimseye ateş etmiyorsun halen.
Çünkü adam önüme, adam, adamlar önüme çıkmıyor.
Hmm.
Yürü hadi. Bakar mısın hadi. Yemezsem ne yapacağım? Hadi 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 koş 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 koş. Cam basmama gerek yok hadi. Hadi oğlum hadi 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 hadi. Hadi be az kaldı hadi. Hadi dayanırsın. Dayandık. Hay. Dayandık sonunda. Ama babam hala gelmeye devam ediyor. Kaçıyorum ben. Abi ya canım gitti gibi.
Can alttaki kırmızı düğme mi oluyor? Kırmızı işaret.
Evet. Evet. Canım bayağı gitti. Şu bana ama gelmezse?
Hani sen böyle nereye gidiyorsun ki? Hani kim ateş ettin? Bence şunu bunu kaydedek. E, internete yükleyeyim bakalım güzel çıkacak mı?
Ancak ben konuştum. Canım gitti. Birinci kanım kaldı. Hapladığım için minicik canım kaldı. Ama bir tane e, ellerin içinde cam basmam gerek. Şurada cam basacağım. Ben burada cam basıyorum. Hemen cam basmam gerek. Hemen hemen. Canım bayağı gitti. Bas bas. Heh tamamdır. Devam edeyim yoluma.
Birisi de ateş etti sanki.
Kim ateş etti be? Bana ateş etti ha. Oha. Orada. Dır dır.
He he vurun vur. Ateş ateş.
Öldü.
Ölmedi. Tamam. Kaydedeyim, kaydedeyim mi? Yüklensin, sen de bilgisayar oynasın, olur mu?
Hadi be. Tam ben içeri iki dakika giremedim.
Parmağını bir aşağı it. Ha, it, it. Parmağını aşağı it.
Ya amca oynayamıyorum ya.
Kamera gözüküyor <laughs> halinde.
Tabii tamam öyle gitti. Şuna bak. Orada. Üstüm güzel değil mi?
Güzel evet.
Ben üstümü değiştim. Bu zamana kadar ben hiç ölmedim.
Kim ateş etti?
Aha. Şuna bak.
Ateş et, ateş et.
Ben buraya sanıyor.
Ateş et, ateş et. Ölmüyor sizden galiba.
O zaman da değil, başkası sıkıyor.
Ortalık karıştı. Çatışma başladı. Tamam gelirim ya.
Kim vuruyor la beni? O vuruyor. Bak orada gösteriyor. Hayır. Ölmedi adam be.
Ateş. Tamam o zaman başkasına ateş. Bırak onu bırak. Ölmüyorsa.
O düşman düşman.
Düşman mı sizden mi?
Bizden değil.
Ha şimdi ateş et bayım. Kamerayı ateş et. Yak, yaklaştır. Ha dürbün aç. Ne yapıyorsun? Mermi mi değiştiriyorsun şu an?
Evet. Baş.
Gel kapatalım, gel yemek yiyelim, tamam mı?
Ha?
Kapatalım yemek yiyelim, tamam mı?
Ben yapacağım. Ben nasıl öldüm?
Tamam bunu kaydet yeter bu kadar. Bırak bana, bana bak, bana bak, kaydedeyim bunu sonra yine oynuyor ha. Ya.
Ya ben nasıl ölüyorum?
Hani canın gitti, canın gitti galiba.
Ya ben nasıl ölüyorum? Kimse yok burada. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Ha, yandık.
Bay bay.
Bay bay. Dur kapatayım ekranı.